Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Kur'an elifbası okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün tenvinli harflerdeyiz. Tenvin. Aslında buna e, ne deniyor bir de? İki üstün, iki esra, iki ötre. Gördüğünüz gibi e, kelimemizde mesela E harfine baktığımız zaman da elife iki tane üstün var. Şöyle iki üstün işareti. Bakın burada ne var? İki esra. Burada ise ne var? İki ötre var. Normalde ötre böyleyken böyle olmuş. İki ötre. Yani bu, bu kelimemize bu şekilde bu sembollerle gelen harflere ne diyoruz? Tenvinli harfler. Tenvinli harfler. Evet. Veya dediğimiz gibi iki üstün, iki esra, iki ötreli harfler de diyebiliriz. Pekala, bunları nasıl okuyoruz? Yukarı dersimize bakarsanız mesela ne okuyorduk? E, I, Ü, B, B, Bü şekliyle okuyorduk. Yani üstün işarette ince harflerde E sesiyle, e, esra'da İ sesiyle, ötrede ise Ü sesiyle okuyorduk. Tenvinli harfleri aynı şekilde yine üstünde eğer ince harfse E ile A arası ortak bir ses, esra ise İ sesiyle, ötre ise Ü sesiyle okuyoruz ince harfleri. Kalın harfleri de aynı şekilde e, üstünse A sesiyle, esra ise I sesiyle, ötre ise U sesiyle okuyoruz. Ama yukarıdaki yani e, tek harekeli olan, tek üstün, tek esra, tek ötrelilerden farklı olarak burada iki üstün, iki esra ve iki ötreli olan kelimelerin sonuna bir de ne ekliyoruz? Nun ekliyoruz. Mesela normalde E derken burada ne diyoruz? En. Ne diyoruz? En sonuna bir nun koyuyoruz. Bakın. Normalde ne diyecektik? Ee, ne diyecektik? İ diyecektik. Şimdi ne oldu? İn. İn diyoruz. Bakın. B diyecektik mesela kıymetliler. Ne diyecektik? B diyecektik. Şimdi ise iki üstünlü olduğu için ne diyoruz? Ben, bin, bün şeklinde. Evet. Böylece anlatabildiysek inşallah e, başlayalım. En, İn, ün. Sondaki nunu da biraz tutalım. Yani harfi belli etmiş olalım. En, in, ün. Bir daha. En, in, ün. Güzel. Şimdi diğer harfimize geçiyoruz. B harfiydi biliyorsunuz. B harfi harfimizin adıydı. Üstün olduğu zaman da E sesiyle okutuyordu. Çünkü ince harf olduğu için. Bir de iki üstünlü olduğu, yani tenvinli olduğu için sonunda da bir N, N sesi koyuyoruz. Ne oluyor? Ben, ben, bin, bün. Bir daha. Ben, bin, bün. Son bir kez. Ben, bin, bün. Çok güzel. Diğer harfimiz T. T harfimizin ismiydi. Harekelenmesi de e, şekillere göre değişiyordu. Eğer üstünse yine E sesiyle okuyorduk. Evet. Ten, tenvinli olduğu için, yani iki üstün olduğu için sonuna bir N sesi veriyoruz. Ne oluyor? Ten, tin, tün. Bir daha. Ten, tin, tün. Son kez. Ten, tin, tün. Çok güzel. Diğer harfimiz peltek S. S de ince bir harfti. Üstün hareke geldiği zaman da E sesiyle, Esra'da İ sesiyle, Ötre'de Ü sesiyle okutuyoruz. Bakın. Bir de tenvinli olduğu için sonuna bir e, N sesi veriyoruz. N, koy, N harfi koyuyoruz yani sonuna. Sen, thin, thün. Bir daha. Sen, thin, thün. Son bir kez. Sen, thin, thün. Evet, ötreli harflerde dudaklarımızı büzüştürüp öne götürmeyi unutmayalım. O zaman harfi daha rahat çıkartırız. Evet, diğer harfimiz neydi kıymetliler? Cim harfi. Cim. İnce bir harfti. Evet, okuyuşuna gelelim. Normalde C, C, C dememiz gerekiyordu. Ama tenvinli olduğu için ne diyoruz kıymetliler? Cen, cin, cün. Bir daha. Cen, cin, cün. Son kez. Cen, cin, cün. Çok güzel. Devam ediyoruz. Diğer harfimiz H. H harfi de ince bir harfti. Onun için H, Hi, Hu dememiz gerekiyordu. Ama bu tenvinli bir harf olduğu için, yani iki, e, iki üstün, iki esra, iki ötreli bir harf olduğu için ne yapıyoruz? Sonuna bir N ekliyoruz. Hen, hin, hun. Bir daha. Hen, hin, hun. Çok güzel.
Diğer harfimiz H. H kalın bir harfti. Onun için A sesi, I sesi ve Ü sesiyle okuyoruz. Tenvinli olduğu için normalde nasıl okuyacaktık kıymetler? H, H, Hu şekliyle okuyacaktık. Ama tenvinli olduğu için, yani iki e, işaretli olduğu için bu şekilde ne oluyoruz? Nasıl yapıyoruz? Han, hin, hun. Bir daha. Han, hin, hun. Son kez. Han, hin, hun. Çok güzel. Devam edelim. Diğer harfimiz del. Del harfi ince bir harf. Nasıl okuyoruz? Den, din, dün. Artık alıştık. Den, din, dün. Son kez. Den, din, dün. Harika. Diğer harfimiz nedir? Zel. Zel harfi de peltek bir harfti bildiğiniz üzere. Ve ince bir harfti. Ona göre okuyalım. Zen, zin, zün. Bir daha. Zen, zin, zün. Son kez. Zen, zin, zün. Diğer harfimize geçelim. Diğer harfimiz Ra. Ra harfi ise kalın bir harf. Ama esralı okunduğu zaman da ince oluyordu. Yani e, üstün ve ötreli okunduğu zaman da kalın, esralı okunduğundaysa ince hükmündeydi. Ona göre okuyacağız. Evet. Yani e, üstün ve ötreli halinde üstünde A sesiyle, ötrede U sesiyle ama esradaysa İ sesiyle okumamız gerekiyor. Okuyalım. Ran, rin, run. Bir daha. Ran, rin, run. Son kez. Ran, rin, run. Çok güzel. Diğer harfimize geçelim. Z harfi. Z harfi keskin bir harf e, ve ince bir harf. Onun için öyle okuyoruz. Zen, zin, zün. Bir daha. Zen, zin, zün. Son kez. Zen, zin, zün. Evet, diğer harfimiz sin. Sin harfi de ince bir harfti. Bakın harfin adı sin ama okuması harekelere göre belirleniyor. Buraya dikkat edelim. Sen, sin, sün. Bir daha. Sen, sin, sün. Son kez. Sen, sin, sün. Harika, devam edelim. Diğer harfimiz şin. Şin harfi ince bir harf. Okuyalım. Şen, şin, şün. Bir daha okuyoruz. Şen, şin, şün. Son kez. Şen, şin, şün. Evet. Diğer harfimiz sat. Sat harfi kalın bir harf olduğu için ona göre okuyoruz. Yani A, I ve U seslerini veriyoruz. San, Sin, sun. Bir daha. San, sin, sun. Son kez. San, sin, sun. Çok güzel. Devam edelim. Dat harfi kalın bir harf. Van, zin, lun. Ne yapıyorduk kıymetliler? Dilimizin kenarını sağ azı dişlerimize vurdurarak çıkarıyorduk. Van, zin, lun. Son kez. Van, zin, lun. Harika. Devam edelim. Diğer harfimiz T. T harfi kalın bir harf. O zaman tan, tin, tun. Bir daha. Tan, tin, tun. Son kez. Tan, tin, tun. Devam. Z harfi kalın ve peltek bir harf. Van, zin, zun. Bir daha. Van, zin, zun. Son kez okuyoruz. Van, zin, zun. Evet. Diğer harfimiz ayın. Ayın harfi kalın bir harf olarak almıştık. O şekilde okuyalım. An, ayn, un. Bir daha. An, ayn, un. Son kez. An, ayn, un. Evet, diğer harfimiz gayın. Gayın harfi de kalın bir harfti. Öyle okuyalım. Gan, gin, gun. Bir daha. Gan, gin, gun. Son kez. Gan, gin, gun. Evet. Diğer harfimiz F harfi. F harfi ince bir harftir. Fen, fin, fün. Bir daha. Fen, fin, fün. Son kez. Fen, fin, fün. Evet. Diğer harfimiz kaf harfi. Kaf harfi kalın bir harftir. Kan, kin, kun. Bir daha. Kan, kin, kun. Son kez. Kan, kin, kun. Evet. Diğer harfimiz kef harfi. Kef harfi ince bir harftir. Ken, kin, kün. Bir daha. Ken, kin, kün. Son kez. Ken, kin, kün. Evet, diğer harfimiz lam harfi. Lam harfi ince bir harf. Ona göre okuyoruz. Len, lin, lün. Bir daha. Len, lin, lün. Son kez. Len, lin, lün.
Evet kıymetli takipçiler. Diğer harfimiz mim. Mim harfi ince bir harf. Bir daha tekrarlayalım. İnce harfleri üstünde E sesiyle, esrada İ sesiyle, ötrede Ü sesiyle okuyoruz. Kalın harfleri ise üstün harekeli olduğu zaman da A sesiyle, esra harekeli olduğu zaman da I sesiyle, ötre harekeli olduğu zaman da U sesiyle okuyorduk. Bu harfimiz ince bir harf olduğu için üstün halinde E sesiyle, esra halinde İ sesiyle, ötre halinde ise Ü sesiyle okuyacağız. Bakalım. Men, min, mün. Bir daha. Men, min, mün. Son kez. Men, min, mün. Evet, devam edelim. Diğer harfimiz nun. Nun harfi ince bir harf. Ona göre okuyalım. Nen, nin, nün. Bir daha. Nen, nin, nün. Son kez. Nen, nin, nün. Devam edelim. Diğer harfimiz vav. Vav harfi ince bir harf. Ven. Dudaklarımızı öne büzüştürerek götürüyoruz. Vin, vün. Bir daha. Ven, vin, vün. Son kez. Ven, vin, vün. Harika gidiyoruz. Diğer harfimiz H. H harfi ince bir harf. Okuyalım. Hen, hin, hün. Bir daha. Hen, hin, hün. Son kez okuyalım. Hen, hin, hün. Evet. Diğer harfimiz Ya harfi. Ya harfi ve son harfimiz ince bir harftir. Yen, yin, yün. Bir daha. Yen, yin, yün. Son kez. Yen, yin, yün. Evet kıymetli dostlar, burada dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki dersimizde ne yapacağız? Kelimeleri yavaş yavaş okumaya başlayacağız inşallah. Rabbim muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.